Merhaba arkadaşlar, yine bir taktik sesi karşılayacağım sizi. Kusura bakmayın ama bugün ne yapacağız? yirmi dört saat boyunca Elprimo oynayacağım. Ve bütün ince taktikleri söyleyeceğim. Aksesuarları şeyi falan zaten göstereceğim birazdan. Bir taktik sesi gelebilir. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi El Primo'yu şuradakini biz bir yok etmemiz lazım. Zaten biz daha fazla seviyedeyiz ve yok ettik. Şimdi Feng'e bir gelelim. Şöyle menzil. Aha. Ar- ben arkadaşlar ben niye meteor seçtim? Hayır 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 ya, yanlış aksesuarı seçtim. Aksesuarı değiştireceğim bu arada ben. Ultimizin olması çok güzel oldu. Yani böyle zıplayabilir uzakçılar karşı. Aa, mesela Griff. Şöyle ben bir şey yapabilir miyim? Gel. Griff yakından çok vurduğu için onda dikkat ediyorum. Shelly'yi öldürmüş. Shelly de yani az sayılmaz ama ultimiz hasar ala ala bir dolabilir mi? Gel derken sen bizi öldürebileceğini mi sanıyorsun? Allah Allah, gel bakayım. İşte böyle yeneriz seni. Şimdi devam edelim. Ne yapsak? Kupamız yükseliyor. Ha, ne oldu diye sorarsanız hesabım silindi. O benim on binlik hesabım silindi. Ben on bin olacaktım diye düşünürken on bin oldum, hesap gittim. Yani çok üzüldüm. Hesap gitti ya. Hesap gitti. Geri de alamadım ben. Neyse. Şey de almış ya adam. Bir de dislike atıyor. Şu dislike'çı Edgar'ı bir yok etsek zaten. O hayatımız. Oo, Edgar'ı yendik. Uf. Arkadaşlar bu bayağı iyiydi. Ne kadar bayağı alanıymış. Yani bayağı alanı var. Ona bir motor düşüreyim. Aa, ben değiştirecektim. O zaman bu turdan sonra değiştiririz. Öncelikleri alalım. Zaten ortalık sakin. Ama yani kupa yükselince böyle olmayacak. Bunu biliyoruz. Ben de bu arada yüz kupayı geçtim. yüz yirmi kupayı yüz elli beş kupadan başladık. Şuradaki bir yok edeceğim ben. Bakın yüzde yüz. Evet, hadi Allah seni ne yapmasın. Bir Allah seni ne yapmasın. Ama en azından iyi hasar verdik. Hmm.
Aksesuarı değiştirelim. Tamam, aksesuar bu. Ondan eminiz. on elmas gelir ya on elmastan. Şimdi arkadaşlar çok mantıksız değil mi? otuz elmas verip on elmas alıyoruz ya. Neyse. Şimdi karşı sıkıntı olacak. Rakip bence Dynamike. Herkesin niye aşaması yok? Adama bak sen. Dynamike sen kime şekil yapıyorsun? Gel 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 Dynamike gel. Gel. Orada sen ben bomba atmasını biliyorsun ya. Şöyle bir işaret bastık. Sen bana ulti attın ne kardeşim? Sen bana ulti, ulti atıyorsun. Bak yok eder. Fang onu yok etmiş. Fang. Gel bakalım Fang. Nerede Fang? Ultisini doldurmasın da uzaktan vura vura. O yeter. Kesin ultisini doldurdu. İşte demiştim arkadaşlar kesin doldurdu diye. Gönder gönder. Gönder gelsin. Arkadaşlar ben bunu boş salmayacağım ha. Ben buna maçı kazandırmak istemiyorum. Şöyle kaçalım mermilerden. Tamam tamam kardeşim. Gel. Gel kardeşim gel gel. Gel. Yapmasını biliyorsun yani. İşte adam ol böyle. Adam bu. Ronaldo yazmış ya, Ronaldo değil. Ronaldo. Nita'ya bak. Bir de Meeple'ın çıktığı zamandan gelmiş ya. on kademe olduk. Şimdi arkadaşlar ben ne mi yapacağım? Bayağı uzun süre oynayacağız. Video uzun olabilir. Ha bu arada benim on bir seviye değil on seviye. Karşıya sıkıntı olacak. Rakip gelmiş. Zaten Frank yani El Primo'ya karşı güçsüz karakter. Bakın yani biz o kadar güçlüyüz ki Frank'i tutup kaldırıyoruz. Brock'cum sen ortadan kaldırsak mı? Juju bak adam ol Juju derken. Tamam tamam. Juju bize hasar vursun vursun bizim ultimiz olsun. Nasıl fikir? Bir daha vur. Şey sen vur sen. Sen de illa ama kaşınıyorsun kardeşim ha. Kerem Pençe.
Şimdi şöyle bir çekelim. Ha bu arada ben bir şey yapayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bence güzel gözüküyor. Oha! Sen ne kadar... Sen geliyorsun ya. Colt. Sen nereye geliyorsun kardeşim? Adam ol. Arkadaşlar tamamdır. dört yüz alalım. Hı? Kaç? Kupa kutusu. Değil mi? Kupa kutusuna daha var sanırım. Devam edelim. Arkadaşlar tekrar bir taktik ses gelebilir. Tamam. İki tane buz, bir tane Surge. Brawl Stars şampiyonası oynasaydınız. Şöyle bir yapalım. Sen gel bakayım Elprimo. Nereye kaçıyorsun Elprimo? Beleş alırız biz senden böyle. Surge eğer ultisini atarsa işte böyle. Surge'ü bile Elprimo ile yok ediyoruz ya. Ama yani yüksek kupada uzaktan vurdukları için sıkıntı. Tamam. Aha, şuradaki B'yi yok etmeyelim. Direkt biz şunu yok edelim arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra bir rahatlıkla yok ederiz. Bull biraz tehlike ama o yüksek kupada. Çünkü hem seviyesi var yüksek kupada hem de gücü. Yani yakından vuruyorlar iyice. Arkadaşlar bu burada ne kadar kaçıyor ya. Ben seni yakalamakla uğraşamam. Bu sen kime şekil yapıyorsun? Gel vur gel. Gel. Gel vur bir. Vur. Anda böyle adam ol bu. Bizim şuradaki asama şeyi olmuyor. İşte bunların da olması da gerek. Devam edelim bakalım. Karşıda da Only Boss maskesi var ya. Bir şekil gözüküyor ha. Her zamanki ekran. Sanırım biraz iyi, tamam. Byron Duck. Oho, şampiyon Brawl Stars şampiyonasına girseydiniz siz niye bu karakterleri aldınız? Neyse, elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Dünya şampiyonası gibi. Kendilerini öldürdüler ya. Bu derece beleşlik olmaz ki.
Bu bot maçı mı? Bana biraz bot Byron. Aha da hapı yuttuk. Sen Byron, ben sana şunu atmaz mıyım Byron? Byron bak. Adam ol Byron. Şunu ben yok edeceğim. Byron'cum bak. Bana bir tane daha vurur musun? Vur. Harika. Bizim ultimiz doluyor ama canımız da azalıyor. Şöyle gidelim. Byron sen nereye geliyorsun? İyi vur vur. Hadi sana acıdım, yapmıyorum. Ama yakında öleceksin. Şimdi. Aha da böyle. İyi tutturamadı ultisini. Hadi adamsın Jeyong. Ya da sen hiç adam değilsin Jeyong ya. Sen bana saldırıyorsun ondan adam değilsin. Ben şöyle bir kaçma numarası yapayım, tamam mı? Bir tane daha vurur musun? Adamsın. Şimdi ne mi yapacağız? Üstüne bir güzel atlayacağız. Gel bakayım. Tamam. Tamam. Sen şöyle atalım ve Allah Allah on bir iki olmuş. O bize dislike attı ya. Sen bize ne cüretle dislike atıyorsun? Benim dislike'ım yok mu kardeş? Ben de burada noob gibi kalıyormuşum ya. Baksana emrülere. Tamam, başlasın oyun. Bakalım ne olacak. Biraz hızlı olabilir miyiz? Kit. Sabır isteyeceğim artık. Ya Kit niye geliyor? Kit artık bıktım ben. Arkadaşlar şöyle bir Brawl Stars şansı yok ya. Acilen şöyle atayım. Ya Kit. Allah senin ne yapmasın? Jeyong yok, bir de şey alsaydınız ya, Baz. Baz alsaydınız daha iyiydi ya. Şimdi Kit'in ultisi olacak değil mi? Bana atlayacak değil mi? Kit. Ultin. Ha, çok güzel. Çok güzel. Şimdi acaba ben seni oyun kastı sanırım. Allah seni ne yapmasın? Bir tane daha vur adam.
Şöyle. Hadi atla. Hadi. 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 Arkadaşlar şu an atlamanın zamanı da değil. Aha. Grom'u yok etmeyeyim. Grom bizim için o kadar da tehlikeli değil. Adam palyaço kostümlerini almış ya. Adam ol. Hızlandık. Grom. Grom oynayan kişi sen de adam ol. Grom'u ben de severdim ama Grom'la El Primo'yu yok etmek eh. Diyemem çünkü Grom çok iyi karakter. Şöyle çarpısında. Allah'ım yarabbim ya. Canımızı dolduralım. Sen çok ortada kaldık ya. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim derken Allah seni. Neyse olur bazen. En azından on ikinci kademeye kadar kastık. Devam arkadaşlar. Şimdi ben bir şey fark ettim. El Primo o kadar güçlü değil, bir saniye. Tamam arkadaşlar. Tekrar bir saniye. Tamamdır. Şimdi ben şunu bir yok edeyim derken. O adam aksesuar bastı. Sen ne çakal kralsın ya. Şöyle wasabimizi gösterelim herkese. Bizim El Primo'nun da wasabisi yok. Wasabi diyor. Ben şuna Edgar. Çok güzel. Edgar gel. Gel sen gel. Gel gel gel. Edgar gel. Seni arkayı bir atarım. Bir atarım. Sen de atla üstüme. Atla derken. Edgar bak. Senin de bir arkadaş olalım mı Edgar? Edgar. Senin arkadaş olak mı Edgar? Hiç kimse de arkadaş olmayı bilmiyor. Şunu yok edeceğim. Ondan sonra ben de onu öldüreceğim. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Allah Allah ya. Şaka seni. Şöyle bir şey yapalım da ona bir kandırma şeyi. Şöyle bir arkadaş olmaya çalışalım. Tamam. Arkadaş oldu.
Şöyle vur vur adamı ulti bastı. Hayır. Sıkıntı yok. En azından üçüncüyüz. Şöyle iyice bir kupamızı kastık. Alalım. Arkadaşlar, El Primo'yu bin seviye kasmamı istiyorsanız bir like'ınızı isterim ve abonenizi. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. El Primo bir kendi duruşunu yapar mısın? Ha.